Maşallah maşallah maşallah.
Oğlum.
Abi kaç aylık sekiz aylık.
Oğlum. Oğlum.
Maşallah.
Abi ben bunu götüreyim la.
La oğlum bırak adam. sekiz aylık.
Oğlum. Oğlum benim. Oğlum benim. Necdet abi şehirde beslenecek köpek mi abi?
Değil tabi. sekiz aylık. Arkadaşlar asilimizi Abdullah Konca'ya verdik, hediye ettik.
Allah razı olsun abi, teşekkür ederim.
Bundan sonra orada
Köyde davarın içine bakacağız.
gezecek, tozacak, köyde, davarda, davarda artık ne yaparsa. Öyle. Abdullah Konca kardeşimize hediye ettik. Güle güle beslesin.
Allah razı olsun abi, teşekkür ederim. Oğlum, oğlum benim.
sekiz aylık kendisi. Anne tarafı Mercedes, baba tarafı Vurgun.
Aferin benim oğluma.
Şey pardon özür dilerim, Minik Bozo babası. Babası Minik Bozo, annesi ee, Mercedeslerden.
Oğlum, oğlum,
Şimdi köpeği kaptı. Şuradan gel şimdi. Bir çift kuş hediye edeceğiz şimdi.
oğlum benim. Aslan oğlum benim.
<laughs> Asil. Ha buradan da geçiş yok mu lan?
Ben geçerim de şunu bilmem.
Vallahi biz de geçeriz.
Benim bacak boyum uzun.
Dacia. <coughs> Abi bunlar da Ercan Kaya'nın Gold serisi var ya. Bu erkek işte. E, e, Gold serisi bu abi. En özü, en dibi. Ercan yirmi yirmi beş milyar liraya satıyor bunları.
Evet abi.
Bunlar benim sana yavrularıyla beraber hediyem.
Bunlardan bizde otuz kırk tane de var da senin hediyen olduğu için yine götüreyim abi ya.
Vallahi mı?
Tabii ya.
Kaç tane var?
otuz tane falan var.
Allah Allah.
Evet.
otuz tane falan var.
otuz tane var abi.
Hani kimse de yok diyor.
Abi bilmem, o Ercan'ın lafı.
Ercan'ın lafı.
<laughs> Evet.
Abi bizde de işte bunlar var. Bunlar işte bir çift Gold serisi. Bunu sarhoşken aldıydım, hatırlıyorsun değil mi?
Evet.
Kafası bir dünyaydı.
Kafası bir milyondu.
O zaman aramız çok iyiydi.
Evet.
O zaman allem ettik, kullem ettik, sarhoşken aldık.
Güle güle besle abi.
He.
Güzel kuşlar maşallah.
Bunlar işte Gold. Goldlar bunlar. İşte yavrusu büyüyor.
Evet maşallah.
Bunları götürsen. Sen sizin orada olsun.
Tamam abicim. Sen ne diyorsun baş tacı.
Ha. Ben de olmasın Ercan Kaya'nın kuşu.
Gö- Olur abi, götürür çoğaltırız biz istediğin gibi.
Tamam.
Sıkıntı yok.
Tamam.
Bunlar da Ercan Kaya'nın Gold serisi arkadaşlar. İşte yirmi yirmi beş milyar liraya verdiği. Ben kardeşime hediye ettim.
Allah razı olsun Necdet abi, teşekkür ederim.
Nasıl kümes güzel olmuş mu?
Güzel, çok güzel olmuş abi. Mükemmel.
Güzel. Nasıl güzel gördünüz değil mi?
Güzel güzel. Güzel. Güle güle besle abi. Kümesler falan çok şık olmuş maşallah. Genişçene güzel. Takım takım dağıtmışsın. Güzel olmuş abi.
He, zaten benim altı çift kuşum var.
Evet.
Yani goldları sayma. Zaten sekiz yedi kalıyor. Şurada kahraman kanadı yumurtlamıyor hediyesi.
Evet. Evet.
Ee, onu da sayma. Bir de şurada gök e, Arap var. Arap'ı da sayma. O zaman ne oluyor? İki tane.
Kahraman kanadı yumurtlama dedi yani yumurtlayanı mı versin diyorsun abi?
Altı tane. Ya yumurtlayanı versin vermesin. Yani önemli değil. Bu yumurtlamıyor. Sonuçta bir, iki, üç, dört, beş, altı takım kuşum var.
Evet. Yeter abi, ne olacak damız ya artık.
He. beş takım, altı takım da değil. Bir çift bunları çık.
Evet.
Bir çift onlar çık iki. Bir çift onlar çık üç çift. sekiz, beş çift. beş çift kuşum var. Başka yok. Karayellerle asiller.
Yeter yeter abi.
Başka yok bende.
Tamam abi.
Karayellerim ve asiller var. Karayeller bunlar.
Evet.
Bunlar. Bunlar benim karayelim. Bunlar da asiller abi işte. Şunlar da şöyle bir bahaneyle de bir video çekmiş olduk. Bunlar da asiller.
Evet.
beş takım kuşum var. Başka hiç kuşum yok.
Yeter abi, kuşçaların beş takım kuş.
Yeter. Yani var e, yirmi otuz tane kuş var ama hepsi hediye.
Evet.
Eşin dostun gönderdiği kuşlar. Şuraya gönderdiği kuşlar. Bunlar var. Bunlarla da mücadele ediyoruz.
Hadi güle güle besle.
Sağ ol. Sizin de ayağınıza sağlık.
Güle güle ayağınız sağ olasın, hoş bulduk.
Hoş geldiniz.